Ne yapıyorsun abi?
Maraz Ali Gil'in ekibi miyiz biz? La bu ne? Çalılar hep bacağıma batıyor kanka. Eldiveni kes gariban şopar. Eldiveni yırtıyorum kocanın atleti gibi.
Semih Saygıner gibi oldum lan.
Sami Cenk gibi oldu. <laughs> Bir dakika Hamza.
Efendim bir dakika susam.
Kadınlar o alnını emdirmeye utanmıyor mu? Çeksene şurayı.
Çeker misiniz? Suçlu değilsen niye kaçıyorsun?
Alnımı emdirmedim.
Bir de oraya fondöten sürmüş.
Alnımı emdirmedim. Vakumlu bir şey tuttum oraya.
Daha kötü. Al emdirmen daha iyi. Sen niye alnına bir şey tutuyorsun?
Hacamat yaptırdım.
Ananın. Karim Benzema mısın sen? Bu anlam yüklemeyin kendinize.
İlla Karim Benzema mı olmam lazım?
Karım ederim.
Etsene kardeş.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Hadi sene Hadi.
Hadi. Oğlum.
Geliyor. Lan.
<laughs> Niye tokat atıyorsun?
Malın oğlu ya. Çekil önümden.
Bırakacak seni. Yıldız geliyor. Yıldız.
Tamam.
Oğlum bırak.
Çocuğu ne yapıyor? Kanka düşmeyecektim. Düşürdü. Ben düştüm mesela burada. Sen düşme.
Ay.
Bizim yanımızdakiler düşmez. Alkış istiyorum buraya.
Destekleyin beni.
Teyzeciğim iyi akşamlar.
Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsınız?
Salyangoz ezdi.
Salyangoz olsam ezildiğime değil de şu ayakkabılı bir piçin beni ezdiğine üzülürüm.
Jordan bir hocam.
Saygı biri gidek.
Bu saygı bir.
Bu da saygı iki adamı.
Sağlık personelleri de sever.
Hem nasıl sever sevdası.
Çok uzun zamandır video çekmiyorum. Farklı hislerdeyim şu an.
Ne gibi?
Nasıl hisler? Mim girecek buraya.
Herkese merhaba, ben Mevtcan abi. Bugün ambulans şoförü oluyorum lan.
Hayırdır bari dedi gibi hayırdır.
Video çekiyorum ya.
Öyle be adam.
Ben yanlış bir şey mi yaptım onu anlamadım.
Tartışması dünyanın en zor mesleklerinden birisi ambulans şoförleri. Kim ulan?
Bu Elon Musk.
Trafikte gördüğümüz siren çalıp onu mu anlatayım size bilmiyorsunuz mu?
Ben de doğdum Kartal'ın seni hiç görmedim ha.
Buradayım işte gördün ya abi.
İkinci kameramız nasıl?
Ne yapıyorsunuz da korsan mı çek?
Üzülerek söylüyorum, farkında olmadan hırsızlık yapıyor.
Sana zahmet. Ver ben çekeyim.
Ünlü futbolcu Hakan Ünal.
Gelin ya.
Baba videoda. <laughs> Bir de gidelim Vesikalı. Yolla bir yolla. Vaka bekliyor. Oo vaka ya MB. Yolla.
Lan. Sağlık ekibi. Oğlum araba vuracak çocuğa.
Araba vuracak lan dur.
Geziyorum gezegen.
Başımıza bir şey geldiğinde ilk aradığımız yer 112 ve bu adamlar zamana karşı yarışıyor. Çok ağır bir durumda olabilirsiniz ve o bir saniye bile size çok yüksek gelebilir. Allah'ım kimsenin başına vermesin. Yaşayanlara da yardım etsin diyoruz. Biz de bugün bu zor mesleği deneyeceğiz. Tabii ki de kendi kurduğumuz senaryolarla. Gidip de bir hastayı almayacağız. O hasta bizim elimizde yaşamaz. Ekip arkadaşlarımız bugün farklı goller, farklı farklı olaylardan dolayı ambulansa ihtiyaç duyacak ve ben Caner Gel.
Cristiano gel.
Sonuçta tek başına şoför gitmiyor. Hem arabayı sür hem adamı al arabayı yükle. Sıkıntı olduğu için arkada hemşirem olarak Caner olacak. Ve biz bugün insanları kurtaracağız.
Ya oğlum.
Ya.
Konuşmadık ama biz zafer işaretini.
Baba bunu yaptıysam sen de onu yapacaksın.
Tamam bir daha böyle.
Arkama geçmeyeceğim böyle.
<laughs> Caz de, caz de yapıyor.
Devasa bir araç, her yerden kaçıp girebilmelisiniz. Çünkü dediğim gibi sizi
Benden başka siken oldu mu?
burayı kessin.
Söyle yağmur çamur değme.
Sizi bekleyen insan normal bir insan değil. Yaralı veya zor durumda. Çok büyük sorumluluk, şoförlük ve soğukkanlılık gerektiren bir meslek. Heyecan yapamazsın. İkinci bir şansın yok. Bugün bunu deneyimlemek için bir ambulans kiraladık. Bu legal mi hiç bilmiyorum. Hemen ambulansımıza geçelim. Bu şekilde hepsi aynı değil mi zaten? Ne şekilde olabilir? Allah'ım ne olur bu ambulansın içinde gitmeyeyim eve. Gelin bakalım. Oo. Yalnız kükürt miktarı çok düşük, dizel kullanılıyor. İbrahim Tilaver'i niye az kullanalım? Bak şurada bir demir var. Gidiyorsun ya. Buraya tutunarak hasta yolda. Anahtarımız şu şekilde, büyük bir arabaya göre gayet güzel. Araba tanıtıyorum şaka gibi. Ambulans bulmuş.
Polis geliyor, polis geliyor.
Şaka yapıyor.
Vallahi polis geliyor.
O polisse ben ambulans. Sen benim yanıma gel de araba vurmasın. Yanımızda iki kişilik bir yer var. Bu büyük rahatlık. İki hasta da buraya atarsın mesela giderken, değil mi? Zamazingo. Zamazin.
Zingo.
Zingo za. Zingo.
Zingo.
Amına koyduk marşı.
Ekip bu.
La, la, oğlum bununla ben bağırmam.
Hey, hey.
Oğlum bu merkeze gidiyor olmasın?
Yok lan şu gidiyor.
Kanka hiç sormadık.
Hayır ondan değil. Kırmızıyı açmam lazım. Bağır.
Yapma lan.
Hey hey.
Dur bakayım.
Lan dur insanlar yapma. Burada sirenlerimiz varmış. Bekir sayesinde fark ettik.
Bağır abi.
Yapma.
Bir bağır sen bağır. Onu açtım ben bağır.
Tamam bir bırak. Sen nereden
ETS'de hep ambulans modu yapıyordum.
Merhabalar. Hey.
Çok gidiyor oğlum, çok gidiyor.
Beni duyuyor musun sen? Aydır'ın yaylaları. Çok gidiyor oğlum. Harbi gidiyor dışarı. Hemen arkasına da bakalım, sonra ilk vakamıza gideceğim.
Bir bak Allah'ını seversen.
Yapma.
Bir basayım da. Lan hangi tuştu?
Yapma.
Tamam.
Oğlum bırak. Bagajımız şu. <laughs> Aynen bagaj ama insanların konulduğu yer. Hastayı yatırdığımız yer burası. İsterseniz yere de o sana kal. Örneğin yat sen şimdi. Geldi lan, ne oluyor lan bu adam ne? Bunu niye yaptım? Şoka gelsin, kendine gel. Oksijeni ver. Amına kodumu çocuk.
Doktor. Doktor.
Kalbini. Aç kalbini. Hastaya diyorum aç. Ya buradan adam düşerse virajda mirajda, bunun kemeri yok mu?
Yapma, saçmalama, aşağı inerim.
Dur oğlum ne olacak?
Hayır, hayır.
Seni mi fırlatacak sanki?
Bak.
Zaten iki tane adam binmiyor mu yanına? Biri böyle tutacak.
Ebelik amı.
Tamamen göstermeyelim, vakalar bekliyor. Şu an hemen gitmemiz lazım. Hadi! Senin arkada olman gerekmiyor mu?
Hayır, önde oluyor paramedikler, ben paramediyim.
Oo.
Paramediyim oğlum ben, ne yapayım?
Dininiz imanınız para olsun. Gittim Şişli Eftel'e ameliyat olayım. 3000 lira para istediler, o zaman parası. Benim şu dalak yok.
Gelmedi amına koyayım bir türlü.
Aşırı heyecanlıyım, ben ambulans kullanıyorum. An ihbar geldi bak tam şimdi. 112'den gördüğünüz gibi adam metçi çıktı Rıza Baba deyip gülücük atmış konum atmış. Büyük ihtimal bir uyuşturucu krizi söz konusu. Bu hissi yaşamamız lazım.
Hadi gidelim hadi hadi.
Gideriz İbrahim, gideriz.
Adam bekliyor.
Hele bir bak.
Bahar gelsin gideriz.
Base'imiz burası, aldığımız hastayı buraya getirmek zorundayız. 10, 20, 30 dakika olmak üzere challenge yapacağız. İlk vakamızı 10 dakikada getirmemiz gerekiyor. İkinciyi 20, üçüncüyü de 30. En uzağı üçüncü o yüzden. Bunu siz anlamadınız mı ya? Arabayı çalıştırdığım gibi başlat.
Başladı başladı.
Şu an değil.
Kanka öyle bir şey mi var ya?
Ben bir koltuk ayarı yapayım. Deli.
Ne diyor?
Kaç ton araba kullanıyorum? Bir beni germe.
Kaç ton? Aha.
Ambulans.
Ananı ambulansla da sanayiye düşeceğim. Heh tamam. 3, 2, 1 başla. Silecek nerede? Ama oğlum çok hızlı gidiyor bu araba.
Silecek yok.
O siktir.
Lan kornam da çok ha.
Oğlum çok fena la.
Hazır böyle bir şey yapıyorken söyleyelim, ambulansların arkasına takılmayın.
Bakın en profesyoneller bile.
Ambulansı gördüğünüz an yol verin.
Orospu çocukluğu yapmayın.
İçinde sizin de bir yakınınız olabilir. Bunlar çok önemli şeyler. Geç geç geç. Dayı mesela ambulansı mahvet.
Hadi hadi.
Ambulans trafik bekliyor. Lan gene aynı yere geldik. Biz adamın önünden mi geçtik? Lan ben navigasyona bakmadım ki sen takip edeceksin diye.
309. Burası. Bak parkta yatıyor, parkta yatıyor.
Aha. Hemen hemen hemen. Önce bir durumuna bakacağız. Hemen sedye çıkarma. Yok abim sağ ol. Kardeşim iyi misin sen? Oğlum dur canım.
Hadi. Oğlum bu ne oluyor bana?
Salına salına yürü.
Öyle mi yapıyorlar?
Gök kuşağı mı var abi?
Mesela uzak duracaksın. <laughs> Öyle mi? Tamam kardeşim gel biz seni götür.
Siz beni niye götüreceksiniz ki abi?
Gel.
Bak kanka biz polis arayalım. Niye çağırıyoruz? Biz bununla niye muhatap oluyoruz ki?
Ben bunu resmi hallederim. Böyle konuşarak halletmem.
Bir anda adamı al bindir <laughs> arabaya. Ben koltuğa geçiyorum.
Nutella attınız lan.
Ulan bu çocuğu ayağımı sıkma.
Kapıyı açsana. Oç. Kapıyı açsana. Tutamıyor. Tutamıyor.
Oğlum.
Al onu içeri. İnsan mı kaçırıyoruz, ambulanslık mı yapıyoruz?
Ben aldım.
Sus, bütün mahalle ayağa kalktı orospu çocuğu.
Sus, camı kapat. Camı tükürüyor, tükürüyor.
Geliyor geliyor kapat.
Tükürüyor, tükürüyor.
Lan beni arkaya getirme ana. O adam madde krizinde değil mi?
Alalım bir tane.
Verek sussun.
<laughs>
İnsanlar gerçek san toplandı. Bu niye bu kadar gerçekçi oynuyor?
Harikasın kardeşim ya.
Hasta ölüyor ama şu an. Süpersin, kendine çok iyi bak, teşekkür ederim. Oğlum adam inmiş buraya gel.
Oğlu, el oğlu, orman.
Kemiklerimi kırdılar. Ben ölmedim lan.
Senin o adamın yanına binmen lazım. Gene inecek adam.
Kilitledim, kilitledim.
Lan o ne, köpek mi bu? Uyutmaya mı götürüyoruz ya?
Kanka sen sür, inemez amına. 7:40. 2 dakikamız kaldı.
Hadi lan hadi lan. Çok büyük araba. Sesi kesildi bak, bir şey olmasın.
İyi misin lan?
Ben şimdi ona bir fren koyacağım, kendine gelecek o.
Son 30 saniye.
Hazır mısın?
Evet.
Tüh!
Bitti.
Tam geldik konumdayız. Ama adamı indiremedik. İlk vakamız Vefatinho Devaminho.
Bilsem koşmazdım amına.
Adam gitti kanka ya. Adam mı kaldı? Lan yüzüne su çalıyor.
Ha bak abi.
Kanka suyu verdin ya.
Yaradı işe yaradı.
Beni denizde mi yüzdüreceksiniz lan?
Dur kardeşim. Gelmiştir kanka kendine. Şanslıyız ki ilk hastamızın bilinci açıktı ve kendisini bindirebildik. Sıradakilerin ya olmazsa sedyelerimiz hazır. Sen olsan.
Ne yapardın programına hoş.
Sıradaki vakamıza geçiyorum. Yapma oğlum. Şarım senin lan.
Tamam.
Oğlum in aşağı. Bak Burak Yılmaz otobüs kavgasına döndürme. 112'den yeni mesajımız geldi. Adamı paket etmişler aga deyip konum atmış. Yakın bir yerde kronometreyi başlat. Konuma doğru ilerliyor. Biraz hızlı gideceğim bu hastayı da kaybetmemek için.
1,5 dakika oldu.
Sokaklar da çok dar. Altımızdaki araba kocaman. Ama dediğim gibi deneyimim var. Daha önce minibüste kullandım.
Kaptan sağ yap, sağ yap. Kaptan, kaptan sağ yap.
Çok özür diliyorum. Benim hatam, hemen halledin. Dönüp geliyor. Eyvallah. Oğlum gülmeyin, yol kaçırdık. O taraf diyordu, oraya nasıl geçeceğiz? Gene aynı yere gel.
Böyle boş boş geziyorsun, sonra yetişemiyorsun.
Ama keyifli kanka sürmesi.
Adamların ölmesi de mi keyifli? Allah Allah. Adam bekliyordu ibibik kuşu gibi.
Burada bir yerde gösteriyor.
Şurası yatıyor işte, görmüyor musun?
O ne oğlum, o nasıl yatma?
Gazino patronu cinayet mi?
Hastaya niye gülüyoruz?
Beyefendi merhabalar.
Uzatma bebek yat aşağı Batu Flex'le.
Bu adam daha kurtulmaz. Kaldır şu adamı, daha kafaların patlama videosuna gideceğiz.
Oğlum ya.
Şey var değil mi içinde?
Yani.
Efendim özür dilerim.
Sana dedim.
Baba o ne, masturbation mı çaktı <laughs> ama sen? Onu nasıl anlayacağız biliyor musun? Aç gözü. Bilinç yok. Bilinç gitmiş abi. Baksana adam Undertaker'a dönmüş. Sedyeyi getir de bana.
Beni sikiyor bu amına koyayım ben kaç.
Abi ben şoförüm, orospu çocuğu, ben araba sürerim, sedye sürmem.
İşi bilmiyor ya amcık abi.
Bu adam ölürse bizim çocukluğumuz biter. Çantası da burada.
Bize payımızı vereceksin.
Mısın amına?
İstesek bunu da yapabiliriz ama biz yaşatma peşindeyiz. Bak geri koyuyorum cüzdanı adama.
Sen nesin?
Sizin içinizim sayılır.
Caner! Sedye nerede? Onu mu getir dedi. Lan yok mu elle tutulan? Tut adama.
Mahalledeki sokak köpeklerinin toplatılmasını...
Nasıl kaldıracağız?
Kaldırsana kanka.
Gücüm yok.
La atın adamı şuraya.
Kanka niye buraya bıraktınız?
Bu inmiyor mu buraya? Nasıl böyle mi kaldıracağız?
Bismillah.
Çukur var. Oğlum vallahi düşmeyin. Buraya nasıl bindireceğiz? Lan rampamız mı var? Şu normal sedyeyi niye getirmedin sen?
Ben onu sörf tahtası sandım.
O bakan gözlerini sikeyim ben seni.
Al içeri al. Tutunma kanka, roller coaster mı bu amına? Efendim. Ben de seni.
Oğlum düzlesene.
Market sepeti gibi kaldırıyorum.
Öyle değil.
Lan ne yapıyorsun?
Bak.
Oğlum hayır hayır kırılır. Lan iktirince yani ben mi anladım?
Abi çeksene şuradan.
Adam çürüdü amına koyayım. Üç, 2, 1.
Kanka. Kanka şuranın da girmesi lazım.
Kanka ne oluyor?
Diğer taraftan mı oluyor lan yoksa? Buradan açıldı çünkü oradan kapanıyor herhalde. Çevir çevir ters çevir.
Yok ben 3. vakaya gitmek istemiyorum seninle. Seninle çay içmeye gidilmez adama bakalım.
Tam böyle döndüm. Yalnız geliyorum abi.
Hayır, kırılır, kırılır.
İt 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 it. Çek.
Yok yok.
Lan rezil ettin. Yok abi yok.
Ha böyle.
Arkadaşlar elimize yüzümüze bulaştırdık. Çok zor bir işlem. Bu arada adamı kaybettik. Süremiz doldu sanırım.
14 dakika olmuş kanka.
Geçmiş son vakaya gidiyoruz.
Allah kimseye yaşatmasın bu arada. Bunlar gibi amatörler.
Biz bu adamı omuzlayıp götürsek yetişirdik. Bunu duymamış olamaz.
Oldu zırt diye aldı.
Burayı başa koyacağım, rezil kepaze.
İspatla.
İkisi başarısızdı, artık tecrübemiz var. Üçüncü hasta yaşayacak.
Eyvah başladı bizim mesai.
Ben size bir soru sorayım.
Sorma şansın var mı?
Ayran ambulans diye bir şey var, biliyor musun?
Duymadım.
Ayran ambulans, ayran taşıyorsa ambulans.
Nasıl?
Ayran ambulans diye bir şey yok.
Kanıtlayayım.
Durduk, ayran ambulans bakıyoruz.
Göt deliğinize de girsin. Ayran ambulans.
Ya bunu yapanın aklından şüphe etmem. Güzel bir reklam ama senin aklını Tamam hadi.
Peki Peki ambulans?
Bak ben seni çok idare ediyorum.
Ben sana söyleyeyim demedi deme.
Öyle bir şey var mı amına?
O ne? Dur dur dur.
Ben yapamıyorum bu mesleği.
Beni buradan kurtar Tanrım.
20 dakika süremiz olacak ama o uzakta olduğundan dolayı gerçek ambulans şoförü sürecek. Trafiğe çıkıp kimseyi riske atamam. Boyuttan ziyade ambulans arabası. Ben de ambulans değilim. Biliyor olmanız lazım. Kaç senedir beraber değil miyiz? Kurban dedenim ben senin ya. Hemen gitmemiz gerekiyor. Haydi. Sadece hadi hadi diyoruz. Herkes patır patır düşüyor. Lan burada kırmızı bir tuş varmış. Bu ne?
Basma basma.
Ne olabilir ki en baba?
Ek ambulans çağırıyor. Hadi basma.
Tam burada patlama efekti bekledin. Ama er sakallıyı deden sanmayacağım bu hayatta. <laughs> Akşam olduğu için mecbur ışıkları yaktık. Farkı bulamadık çünkü. Buradan U alabilir miyim ya?
Alırsın alırsın, bir şey yok ya.
Emin misin?
Alırsın. Bu arada bu videoda ambulansların ne kadar trafikte zorluk çektiğini gördük.
350 metre
Görmedin mi abi?
Ne anlatıyoruz biz sabahtan? Videoyu sen çekmiyormuş gibi davranıyorsun.
Orospu gibi davranma.
Burada duruyoruz, yeni şoföre veriyoruz, ben de arkaya geçiyorum. Yeni vakayı ben de bekliyorum. Bunlar kim oğlum? Lucifer buraya gibi geliyorlar ama.
Lucifer buraya, Kardeşlerim bacaklarına bırakır dondu.
Olmuş mu? Biz takamadık gibi ama abi giderken düşmeyeyim yeter.
Sabitlemem lazım size.
Tutunurum ben.
Emin misin?
Eminim eminim. Çok mu hızlı sürüyor?
Ya nasıl kullan dersen bana.
Gerçek vakaya gidiyormuş gibi görebilir miyiz? Treni açmıyoruz ama gerçek vakaya gidebildiğin kadar. Oğlum böyle toplandınız, milletle bir şey var sancak ambulansın şakasına ya.
Mertcan öldü mü?
Lan biz ne yapıyoruz ya?
Vereyim sana oksijen oksijen.
Ne?
Çek. Oo.
Biz burada uzanacağız biraz. Siz de ön tarafta Bekir'le izleyeceksiniz. Gerçek bir profesyonel.
Bu araba o kadar hızlı gitmemeli ama. Luna Park aleti gibi. Eyo, my best friend is son of a bitch. Ondan elime versen az konsol oyun gibi. Buradaki hasta da görüyor kaçta gittiğimizi, görüyor musun?
Salak o tansiyon arıyor.
Benim tansiyonumu niye ölçmedin sen? Üstüme düşme. Kanka fırlayacağım diye çok korkuyorum. Tansiyon ölçümüne bak.
21.
Ne?
Yani 21'de durdu.
21 miymiş?
Ne bileyim anlamadım.
21 iyi bir tansiyon mu arkadaşlar? Tıpçılar bir yazıp.
Ne oluyor?
Kanka şundan vurmadık ya. Yeşil yol gibi olmuyor. 10 dakikada geldik bu kocaman arabaya.
Böyle mi gidiyorsun? Alsana eline sedye medya.
Merhabalar. Lan sedye alsana bir tane küçük. Abi siz neyle taşıyorsunuz insanları böyle mesela binadan indirirken? Heh, bu ya diyor arabada ne var ne yok getiriyor. Bunu diyorum ya, o maymunlar da bununla taşıyor. Gel gel gel. Hızlı abi. Oturmak istersen otur abi. Bununla nasıl götüreceğiz o adamı ben hiç bilmiyorum.
Adam ölüyor, adam ölüyor.
Pardon ablacığım. Kanka kapı açık. Kapı açık gel.
Hayır orası bilmiyor. 57 orası değil yavrucuğum, orası 53.
Tamam tamam. Olay ne?
Düştü öldüm bilmiyorum.
Adama ne olmuş?
Oğlum adam
Adama ne olmuş? Adamla ne olmuş?
Ne olmuş olabilir diye.
Kanka ben gülüyorum. Kadının eviymiş oraya dalıyordu. Kardeşim iyi misin sen? <laughs> Gene ilk soruyu sor kanka. Tokadı da vur.
Aşağıdan çok bakma, zor giydirdim kıyafeti.
Adamda bilinç olsa bu adam gözü aç. Amına koyayım gitmiş.
Dur dur
Kanka çok büyük adam. Kardeşim sen iyi gibisin aslında. <laughs> Niye böyle yapıyorsun? Oo, Ronaldo sevinci çattı. Yani sırtla gel bu be.
Ananın amını sırtla. Kanka ne yapıyorsun?
Mardin'deki sultan gibi. <laughs> Çok uzun, bunu nasıl alacağız? Kapıdan nasıl geçiyor? Haydi o bu be
Kaydır kaydır. Hayderin yaylaları, hayderin ya.
4 kişi de gelse bu adam alıp oraya sağlıklı otur, kafayı gözünü vurur. Aynen, aynen yenge.
Korsan ambulansı mı aradın?
Neler oluyor Mithat?
Abla dur canımızı sıkma, <laughs> iki tane hasta kaybetmişim ben.
Ne?
Getirme, tamam. Getir kafasının altına koy.
Ağırlık. Bir şey soracağım, oradan nasıl çıktı?
Ben okey sayarım, buraya kadar getirip bu adamı oturttuysak gerisine gerek yok. Kalkabilirsin Cem. Öpüyorum Cem'im, çok teşekkür ederiz bayıldığın için.
Bak yaptığına bak. Hani bu adam hastaydı?
Ne yaptı? Gene şeyini açtı değil mi?
Şeyini açtı.
O adam da 2012'den beri de gol. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Umarım Osman Aga geldi. Böyle zor bir meslek denemek istedik ve zorluğunun kat kat fazla olduğunu gördük göründüğünden. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmişsiniz dislike atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Bir düşünceniz varsa onu da yoruma yazın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye amigos.
Asansörler niye çalışmıyor? Ben 7 kat inemem.
Ben de ya inemeyiz zaten. İnemem değil.
Neden? Başka bir asansör yok mu? Güvenliği aramasın. Asabi güvenlik falan gelir. Hangisi geldi şimdi ben anlamadım.
Bu mu gelecek?
Geliyor. Geldi.
Düşmeyiz değil mi?
Yok, düşmezsiniz.
E bu da geldi.
Tamam.
Emin misin?
Eminim.
Düşmeyiz.
Ya yukarı çıkıyoruz, bassanıza sıfıra mı?
Lan niye yukarı çıkıyor? İnsanların borçlarını buraya yazıp rencide mi ediyor?
Siz gelirken siren miren çaldık dayı, emniyet şeridine girdik.
Duyduk biz onu.
Niye çaldık?
Biz de arabadaydık.
İstanbul'un en güzel kızları. Neredesiniz?